Evet beyler, kaynananızın en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu büyük ihtimal kaynatanızın da olabilir. Gerçi kaynanayla kaynata aynı şey mi lan? Neyse boşver. Kaynananızın en sevdiği YouTube kanalı. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalı değil ama belki kaynananızın en sevdiği YouTube kanalı olabilir. Bak az önce bir video çektim. Onu çektim zaten, onu izlemişsiniz. Dün izlediğiniz videoyu aha ben bugün çekiyorum ve düşün aradan sadece bir saat sonra yeni video çekiyorum. Gerçi bir saat oldu mu lan? Oldu herhalde, bilmiyorum. Ama bak bir saat sonra yeni video çekiyorum. Kıymetini bilin oğlum. Demek ki ben yeni video çekiyorsam içimde bir video çekme hevesi var. En yarak kurek esprilerimi sırf bu video için sakladım. Şimdi girişimi yapmam lazım. Girişimi yapayım, ardından ne diyeceğimi söyleyeceğim. Çünkü o girişi yapmadan olmuyor yani, videoya başlayamıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Chester FC kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyor. En son 2 tane kupa kazanmıştık. 5. Lig şampiyonluğu, yok 6. Lig şampiyonluğu, 5. Lig şampiyonluğu. Şimdi de 4. ligdeyiz. Buranın adı neymiş? FL League 2. League 1 var, ardından Championship var, en sonunda da Premier Lig. Bunlar gene normalde Rato 70 euro olmuş. Rato'yu o zaman Reze'nin yerine koyuyorum. Rato zaten artık 70 eurosu, onu oynatabilirim, hiçbir sorun yok. Konno var. Muhammed'i oynatmayacağım büyük ihtimal. Sen de dur zaten, sen gitmeyeceksin. Sen neydi ona, attım buraya kapağı. Tek bir milli takıma giden oyuncum var. Orta saham, onu da yedek bıraktım. Biraz ayıp oluyordu adama, neyse hadi. Hemen şöyle o zaman ilk tur maçı diyor. Carabao Cup ilk tur maçı. Bir önceki bölümde Carabao Cup'a kalmıştık. Bak şu an hatırladım ve ilk turdan kırmızı kart gördük. Çok iyi. Ligdeki ilk maçımızı 5-0 kazandık. Bak bu hakikaten çok iyi bak. Carabao Cup maçlarını ve FA Cup maçlarını göstereceğim size. Hala FA Cup'ta eleme turu oynuyor bu arada. Bu çok kötü bir şey. Oğlum Chesterfield takımın adını anca fark ettim. Chesterfield sigara markası lan bu. O da babamın içtiği marka. Valla bu YouTube yüzünden bütün aile üyelerim gizli saklı neyi varsa hepsini tek tek ifşa ediyorum da zaten beni izlemiyorlar. Bundan da haberleri olmaz. Hayır yok, niye beni izlemiyorsunuz? Saçma sapan kanalları izliyorsunuz. Bir kere de beni izleyin diyorum. Senin videoların çok kötü diyorlar. Zaten her Allah'ın günü görüyor. Niye seni izleyek diyorlar. Mantıklı aslında. Şimdi bizim sol bek gitmiş. Sen kimsin? Oğlum ben sizi satıyorum lan. Siz bir işime yaramayacaksınız. Git 1.1 milyon euro. Tamam, güzel satışlar yaptık. İyi bir para var elimizde. İyi bir para var gibi gerçi. Bu arada Ramazan'da kadroya alıyorum. Ramazan'da oynatak. Carabao Cup rakip kim bilmiyorum. Adını da okuyamıyorum da neyse bunu da geçelim. Carabao Cup'ın ilk iki turu zaten bizim için rahat geçecek. Carabao Cup maceramız buraya kadarmış beyler. Şom ağzımı sikeyim. Yeni güçlü takım geldi. Oğlum bunlar bizi yener bu arada. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Gerçi 2-1 yenildik lan oğlum. Öne geçtik hatta. 1-0 öne geçtik. Biz yeniyorduk lan bunları az daha. Newcastle United o kadar güçlü değil zaten. Yani Premier Lig'e, yani bir İngiltere takımına göre o kadar güçlü değil. Tek bir soru soracağım. Premier Lig yani bu lig mi çok kolay yoksa ben mi çok güçlüyüm? Çünkü 14 maçta sadece 2 2 beraberliğim var. Onun dışındaki full galibiyet. Lan Chesterfield senin düşmene üzülürüm lan. Senin düşmen, senin ismin de hoşuma gitmişti bak. FA Cup'taki rakibimiz 5. küme takımıymış. O da 20. sıradaymış. Yani çok rahat bir maç olacak bizim için. FA Cup'ta da inşallah bir 4. tura kadar giderik. Oğlum niye her FA Cup maçında biri sakatlanıyor? Ne oluyor bu takıma la? Diego gir oyna. Sen biraz dur kanka. Sol bekim de girsin. Ganjavi'yi oynatak lan, o kadar para verdim. O kadar para dedim de 100 bin euro da neyse oynasın oğlum gene para, neydi satacağım seni ileride nasıl olsa. Ben şu kaptanlığı Ferrari'ye vereyim. Çünkü neydi ona da artık sana ihtiyacım yok. Sonuçta Sam seni geçti. Seni de satacağım ya da sene sonu emekli mi oldum? Bir bakayım lan emekli mi olacak? Aynen emekli olacakmış. Kurtuluyor sonunda senden. 5. kümedeymiş Barnet. Oğlum bize hep alt lig takımları gelse aslında çok iyi olur. Bakayım Barnet'i de rahat yeneriz zaten de. Oğlum niye başta 1-0 yapıp bayağı bir bekletip beni geliyorsunuz? Bu oynadığımız maç FA Cup maçıymış. Fark etmedim. Şu an fark ettim. FA Cup'ta bu arada sen kaçıncı küme takımıymışsın? Aa, Championship takımıymış bu. Ama düşecek 22. sırada. Bak Championship takımını yemiş bu arada. Güzel oldu ha. Asist krallığında gene her zamanki gibi yok. Gol krallığında da liderliği oynuyor şu an. Manchester sakatlandı ama arkasında zaten 17 golle Rato geliyor. Manchester sen de geri gir, düzelmişsin. Sam sen de geri gir, sen de düzelmişsin. Reis sen de geri gir, sen de düzelmişsin. Başka oyuna alabileceğim kimse yok, tamam. Allah kahretsin. Öylesine bir açayım dedim. Gele gele Arsenal mi geldi bana? Harbiden benim sağlam bir gusüle ihtiyacım var. Aynen yenildik de. Namağlup serim de gitti. Bağla 26 maçın sonunda yenildik. Şu basıncı fırlıyorum. Belki bir umut yani. Belki bir umut. Arsenal'i yenemezsiz de bu arada. Declan Rice diye bir manyak var adamlarda. Aynen. Gene 3 gol yedik. Az yedik lan. Şunları geri normale çekeyim de daha sonra hayvan gibi sakatlanıyorsunuz. Bu arada Ferrari yerine bence ben Morris'i oynatmaya başlayayım da kaptanlığı kime vereceğim? Kaptanlığı verebileceğim biri var mı? Ulan Ganjavi'ye vereyim. Ne olacak yani? Ne olabilir ki en fazla Ganjavi'ye kaptanlığı versek? Rato'nun sakatlanması işime gelmedi. Sen bu arada sen düzelmişsin. Oyuna gir bakayım. Şu anda lige bakacak olursak 33 maçta 27 galibiyet, 5 beraberlik, tek mağlubiyetimiz var. Asist krallığında 4. sırada Manchester. O da 15 asisti varmış. Gol krallığında da Manchester 26 golle 2. sırada. Rato da 24 golle 3. sırada. Gol kralı çıkarır mıyız çıkarmaz mıyız orası pek umurumda değil. Önemli olan zaten bizim için bir üst lige çıkmak. Bunu da zaten garanti yapacak gibi. Bir üst lige çıktıktan sonra ne yapacak ama o sorun. Çünkü yani çıkacağımız yer Championship'in 1.6, yani biraz zor olacak. Ki bir de daha Championship var. Orası bayağı bir zor olacak. Kırmızı kart gördü. Kim gördü lan kartı? Aynen şampiyonluk yolunda falan. Vitor Reis görmüş. Rato da sakatlıktan dönmüş. O zaman biraz Jakker'i oynatmanın vakti geldi. Lige aldım. Şansa bağlı lige aldım gene. 15 buks verdi. Güzel. Tam 38. maçta lige almış olduk. Burası da 46 maçta bitiyormuş. Demek ki bu alt ligleri İngiltere'nin bayağı uzun sürüyormuş. Yani neydi? Premier Lig o kadar uzun sürmüyor. Hala bir umudumuz da var. Bak Manchester senin atman lazım. Başkası atmasın, sen at. Ananı sikeyim. Senin dışında herkes atıyor Manchester. Oğlum hani gol kralı olacaktın? Hani neydi onun adı? Gol kralı bitirecektin. Baksana rakibin 35 golde sen 31'de kaldın. Bak son maçlara geldik. Son 1-2 maç. Yani senin bu maçlarda 6-7 gol falan atman lazım da zaten 1-0 1-0 zar zor kazanıyor. Vallahi garanti bir 5 gol atman gerekiyor Manchester. Yani o da biraz zor gibi. Rato attı 2 tane.
Yani yapacak bir şey yok. Gol kralı olamadın, ne yapak? Olsun, 31 gol, 19 asist. Güzel. FA Cup'ı Liverpool almış. Konferans Ligi'ni Chelsea almış. FL League 2 yükselme playoff diyor. Avrupa Ligi'ni Aston Villa almış. Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool almış. Bunu da Aston Villa almış. Doncaster mı Doncaster mı ne bir tane takım da işte 4. kumaya yükselmiş. Uluslararası Kupada Premier Mısır takımına elenmiş. O da ananı avradını. Mısır takımına nasıl elenir oğlum? Nottingham League diyor. Bunda Woking kazanmış. Kulüpler Uluslararası Kupayı da River Plate almış. Dünya Kupası son 16 turu diyor. Bakayım. Arjantin falan filan işte bazı takımlar var. Biz kimin kazandığına bakak. İngiltere almış Dünya Kupası'nı. Çok saçma. İngiltere'nin alma imkanı yok da neyse hadi. Meksika'da çoğunluğu yedek oyuncular olmak üzere birçok oyuncunun formasında 3 haneli bir numara taşıdığını görmek yaygındır. Yönetim memnun. Memnun olmak gibi bir şansın yok gene bildiğin gibi. 4. yılda 27-28 sezonu bir üst lige çık diyor. Yani çıkacak mecbur. Süper Kupayı Liverpool almış. Bunu da Aston Villa almış Avrupa Süper Kupası'nı, ne alakaysa. Daha önce 7 kere Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Ekstra 3 kere Avrupa Ligi'ni kazanmış ama sadece 4 tane Avrupa Süper Kupası almış ve Uluslar Arası Kupayı bir kere kazanmış Liverpool. Bayağı kaybetmiş herhalde. 400 bin euro para ödülü. Juan gitmiş, tamam, altyapıdan gelmiş. Sizin overall'lar bu arada aynen. Yok lan, çakılmamış, iyi. Kadro güzel bu arada. Ferrari bir overall düşmüş. Ferrari kalsın daha. Yani daha o bizi bayağı bir götürür. Reis'i oyna bir alak. 5,5 milyon euromuz var. Bunu altyapıya basamıyor. Onun için mecbur biraz biriktirecek. Şöyle kupa odasına geldiğimizde gördüğünüz gibi 3'te 3. Nottingham League, Nottingham League, Nottingham League nasıl okunuyor bilmiyorum da FL League 2 diyor. Şu anda FL League 1'dayız. Bunun bir üstü Championship dediğim gibi. Championship oğlum beni bekle. Hull City bekle lan, ben de geliyorum. Sade rebuild yapacağım bu arada. Çok isteniyor, yapacağım. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk kadar olsun. Şöyle bir takıma bakacak olursak oyuncularımız milli takıma çağrılmış. Mesela Diego çağrılmış. Zaten gidiyordu. Bir de Muhammed var işte. Diego çağrılmış ekstradan. Sonraki sezon Ganjavi milli takıma çağrılır. Vitor Reis çağrılır diye düşünüyorum. Rato çağrılır. Yürü Çalışkan çağrılır diye düşünüyorum milli takıma. Ulan aslında Uwe de çağrılabilir. Marcus da gidebilir bu arada milli takıma. Öyle bir ihtimal var gene. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Gecenin saat kaç şu an? 4'ü 18 geçiyor. Tam 4'te başladığımı varsayarsak 18 dakikalık bok gibi bir video oldu. Editle ben bunu 5 dakikaya düşürürüm. Neyse ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.